Merhaba arkadaşlar. Bugün rezonans olayını e, görünür hale getirecek bir deneyle karşınızdayız. E, yani rezonans olayı devamlı bahsedilir. Özellikle onuncu sınıfta ses konusunda bahsedilir. E, bunu görsel hale getirmeye çalışıyoruz. E, şimdi bunun rezonans olayının gözlenebilmesi için bu diyapazonların, bunların ismi diyapazon, diyapazonların aynı frekansta olması gerekiyor. Yoksa e, bu olayı gözlemleyemiyoruz. E, şimdi deneyi yaparken şu boşluk kısımlarının da böyle karşılıklı gelmesi gerekiyor. Şimdi buna vurduğumuzda dört yüz kırk dört hertz bir e, frekansa titreşecek. Bu da dört yüz kırk dört hertzlik bir diyapazon ve burada e, bu e, sesin görünürlüğünü oluşturmak için de pinpon topu koyduk. Pinpon topunun durumlarını gözleyeceğiz. Şöyle vuruyoruz. Gördüğünüz gibi karşıdaki diyapazon da titreşiyor. Peki bunu böyle zor bir şekilde yapmamızın dışında ne seçeneğimiz var? Bir de yine şöyle bir hoparlörle dört yüz kırk dört hertzlik şöyle bir uygulamada bir frekans oluşturuyoruz. Bakın dört yüz kırk dört hertz oluşturuyoruz ve yine rezonans olayı oluyor. Ya da şöyle. Bunların hepsi dört yüz kırk dört hertz bir uygulama, yani herhangi bir uygulama indirebilirsiniz frekans üreten. Bu şekilde bu diyapazonla aynı frekansı üretirseniz tek diyapazonla da bu deneyi gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine gerçekleşiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.